Herkese merhabalar sevgili öğrenciler. Daha önce 8. sınıf bursluluk yani Pybs sınavını hazırlamıştım. Ama bazı yorumlar geldi. Birinci dönem hazırlamadım. Ben genel yaptım sınavı. Şimdi size sadece sınavda çıkan konularda ilgili bursluluk sınavı hazırladım. Yani ilk dönemin konularını içeriyor. Hemen başlayalım birinci sorudan. Birinci sorumuzda çarpanlar ve katlardan bir sorumuz var. Çarpanları ayırma diyeceğiz biz buna. İlerleyen yani lisede çarpanları ayırma diye geçiyor. Şu anda çarpanlar ve katlar. Bir tane ifademiz var, x eksi 4. Aşağıdakilerden hangisinin çarpanı olamaz diyor. Şimdi A şıkkında ne demiş? 48 eksi 3x kare. Böyle bir ifade gördüğümüzde arkadaşlar x karenin başındaki sayı nedir? 3 olduğu için 48 ile ortak olduğu için ben bunu önce 3 parantezine alacağım. 48'i yani 3 parantezinde 48'i 3'e bölümü 16 eksi 3 gitti x kare. Şurada gördüğünüz gibi 2 kare farkı var. 16 4'ün karesi, bu da x kare. Ortada eksi gördüğünde birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci. Şöyle yazıyorum. 3'üm sabit. 4 eksi x, 4 artı x. A şıkkı bu şekilde. Geçelim B'ye. X kare olamaz dedi. Hepsini yapalım. Sonucu öyle bulabiliriz. B şıkkında da x kare eksi 7x artı 12. 12 arkadaşlar burada x'in katsayısı 1. Zaten 1 olması lazım. Başka türlü çözemem. Eksi 7 olacak. Çarpımları 12, toplamları 7 olan iki tane sayı. Nedir bunlar? 6 ve 2 olmaz. 4 ve 3 olur değil mi? 4 ve 3. Peki bunu ben ne yapacağım eksi olması için? İkisini de eksi yapacağım. Şeyden hatırlayın. İki tane eksinin çarpımı artı. Çarpımları artı 12 olacak. Toplamları eksi 7. Doğru. Bunu da yazalım hemen. X eksi 4. X eksi 3. Burada direkt var gördüğünüz gibi. Şurada da var ama tersi var. Diğer şıklara göre bunu eleyeceğim ben. C şıkkına geçelim. X kare yazalım şuraya. Eksi 8x artı 16. Yine aynı şekilde çarpımları 16 artı 16, toplamları eksi 8 olan iki sayı. 4 ve 4. Eksi eksi olunca artı oluyor, toplamları eksi. Hemen yazalım. X eksi 4, x eksi 4. Direkt zaten ikisi de x eksi 4 çarpanı. Ve son olarak D şıkkı.
X kare artı 3x eksi 4. 4 ve 1 çarpımları eksi 4 olacak, toplamları ama artı 3. O yüzden büyüğünün işaretini artı küçüğünün eksi koyuyorum. X artı 4, x eksi 1. Burada gördüğünüz gibi x artı 4 var. Bu olmuyor. Yani D şıkkı. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurada 4 eksi x. Bunları ben eksiyle çarptığımda hepsini x eksi 4 olur. Yani bu şekilde de kabul edebiliriz. Eksili çarpımını. Bunu o yüzden sona sakladım hani söylemek için. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Hemen. İkinci sorumuz kareköklü ifade. Karekökler de var ilk dönem. Şimdi soruları çözdükçe ben size hangi konu olduğunu söyleyeceğim. Bu arkadaşlar her sene çıkan sorulardan birisi. İç içe geçme metodu. Böyle kareköklü sorularda çok zorlanıyor çocuklar ama aslında çok basit. İçten başlayacağım. Önce 16'yı dışarıya çıkartacağım. 16 nasıl çıkar? 4 olarak. 4'ün karesi. Şurası 5 artı 4, 9 oldu. Şu şekilde oldu. Tekrar yazalım. Artı 28 eksi şuradaki 9 kökün dışına ne çıkar? 9 neyin karesidir? 3'ün. 3. Şöyle oldu arkadaşlar. 28'den 3'ü çıkardım. 25. 25 kök dışına ne çıkar? 5. 31 artı 5. Bu da ne olur? Kök 36 olur. 36 da 6'nın karesi. Bu kadar basit bir sorumuz. Üçüncü örneğimiz üslü ifadelerle alakalı. Yıldız işlemimiz var. A yıldız B'ye A üssü B işte artı kök 2AB artı B üzeri A diye bir ifade vermiş. Bunun diyor sonucunu diyor yerine 2 ve 4 koyalım diyor. A'nın yerine 2, B'nin yerine 4 koyarsam işlemin sonucu kaç olur? Hemen koyalım. A 2 idi. 2 üzeri 4 artı kök 2'miz sabit. A 2 çarpı 4 kökü kapatıyorum artı B 4 üzeri 2. 2'nin 4. kuvveti 16 artı 2 kere 2 4, 4 kere 4 burası 16, kökün dışına 4 çıkar artı tekrar 4'ün karesi 16. Topluyoruz. Bu kadar işlem bitti. 16, 20, 36. Cevabımız D seçeneği olur. Bunların ben tarihlerini yazmadım ama karışık hazırladım. 2002 yılından 2019'a kadar sorularımız var. Yine üslü bir ifade ama aynı zamanda parantezli işlemimiz var. Eksiler artılar çok karıştığı için ben bunu seçtim.
Önce şuna bakalım. Eksi 1 bölü 2'nin eksi küpü. Eksi şurası olmayacak arkadaşlar. Eksi olduğu zaman ben ifadeyi parantez içindekini ters çevirip onu eksiden kurtaracağım. Yani şöyle olur. Bunu ters çevirdiğimde eksiyi unutmayın, başında 2 olur. 2 bölü 1'den 2. 1'i yazmama gerek yok. Küpü. Devam ediyorum. Burası bitti. Bu küp olduğu için bunu açabilirim direkt. Çarpı. Başında yine eksi var. Unutmuyoruz. 2'nin küpü 4, 8 bölü 3'ün küpü 27. Devam ediyorum. Burası da bitti. Geldim. Yine eksi var. Ters çeviriyorum. 3. Sadece 3. 3'ün küpü. Şimdi 2'nin küpü nedir? Ama burası 3 olduğu için biliyorsunuz eksi artı olmuyor. Tek sayılarda çift olsaydı artı olacaktı. Eksi 2'nin küpü 8 çarpı eksi 8 bölü 27 çarpı 27. Şu hemen 27'ler gider. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 kere 8 64. Cevabım ne oldu? Artı 64 oldu. D seçeneği. Beşinci örneğimiz. Bakalım hemen denklemimiz var. X artı y bölü y'yi demiş 5 değerimiz. Bunu 5 vermişken bana x eksi y bölü x'i soruyor. İlk etapta böyle zor gibi geliyor. Hani nasıl bulacağım, artıdan eksiye nasıl geçeceğim? Biz hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 1 koydum paydaya. X artı y 1 olduğu için direkt x artı y yazıyorum. Eşittir 5y'dir değil mi? Şimdi x ve y'yi farklı taraflarda topluyorum. X yalnız kaldı. Y'yi diğer tarafa attım. Eksi y olarak. X 4y'ye eşitmiş arkadaşlar. Yani ben x gördüğüm yere 4y yazabilirim. O zaman ne olacak? Tek bilinmeyen olacak. Hemen yazalım. 4y eksi y bölü 4y. Buradan da 4y'den y çıkardım. 3y bölü 4y. Aynı olduğu için simgelerimiz y'ler götürür birbirini. 3 bölü 4 cevap. Gördüğünüz gibi gayet basit bir hal aldı. Aynı cins yazdığım için. Hemen geçelim diğer örneğimize. Altıncı sorumuz yine bir çarpanlar ve katlar, yani çarpanlara ayırma. Genelde hani tüm konular var ama mesela veri analizi var ilk dönem ama veri analizinden çok fazla soru yok.
O yüzden hani çok her konuyu ekleyemedim ama diğer çıkan tüm konuları ve soruları ekledim. En sadeleşmiş halini soruyor. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Nedir bu? 3 var, 9 var. Demek ki 3 parantezini alabilirim. 3 parantezinde x eksi 3. Devam ediyorum. Böyle. Önce sadeleştirmeyeceğim. Hepsini yazıp ondan sonra sadeleştireceğim. X kare var, 9 var. 9 3'ün karesi. Gördüğünüz gibi 2 kare farkı oldu. Yani x eksi 3, x artı 3. Devam. Çarpı diyorum. Ters çevireceğim. Alttakini üstte yazacağım. 3 hemen ayıralım çarpanlarına. 3 ve 2, 3 ve 1 artı olması için buraya eksi olması için bu artı bu eksi. X artı 3 çarpı x eksi 1. Devam edelim. Şimdi üsttekini ayıracağım. Hepsi 3x kare. Aslında şöyle yapabilirdim. Bunu ayırmayabilirdim. Şurayı 3 parantezine alalım. X kare artı 2x eksi 3. Eksi 3. Gördüğünüz gibi ben şunu ayırdım ama şunun kapalı hali neydi? Onu sonradan aklıma geldi. Ya da şunu da aynı şekilde şöyle yazabilirim. X artı 3. Her halükarda bura birbirini götürüyor arkadaşlar. Çünkü birbirinin aynısı gidiyor. Burada ne var karşıda? X eksi 3'ler gider. Başka ne var? Ha, şurada 3 parantezini almıştım bunu. Pardon. Şurası 3 parantezinde olacak. 3'ler de gidiyor. Üstte 1 kalıyor. Bölü x artı 3'üm kalıyor altta. Cevabım C seçeneği. 6. sorumuz da bitti. 7. örneğimizde bayağı uzun bir soru ama kolay. Toplamları 23 olan denklem kurma. İki sayıdan küçüğünün 5 katı ile büyüğünün 4 katının toplamı 100'dür. Şimdi toplamları 23 demiş. Önce x ve y diyeceğiz biz buna. X artı y neymiş? 23. Bunda hemfikiriz. Burada hepsinde 23 var. Buradan eleme yapamıyorum. Devam edelim. X büyük sayıya karşılık geliyormuş. Şunu ben büyük sayı alacağım. Diğeri de küçük sayı. Ne demişti bana? Küçüğünün 5 katı ile büyüğünün 4 katı. X büyük sayıysa bunun 4 katını al diyor. 4x. Küçüğünün de 5 katını al diyor. 5y eşittir 100'müş. Cevabı bulduk arkadaşlar. X artı y 23. 4x artı 5y 100 olan hangisidir? Bu değil, tam tersi oluyor. Cevabım C seçeneği. Devam ediyoruz hemen 8. sorumuzla.
İki alarmdan diyor. Birisi 30 dakikada bir, diğeri 36 dakikada. Bu da OBEB OKEK. Bir çalmaktadır. Bu alarmlar ilk kez 14'te birlikte çaldıklarına göre ikinci kez birlikte kaçta çalarlar? Birlikte dediği için OBEB'ini bulacağım. Ortak OKEK'ini bulacağım. Ortak kat. Çünkü aynı anda saat kaçta, yani 30 ile 36'nın ortak katı nedir? Hemen yapalım. 30 ile 36 ikisi de 2'ye bölünür. 15, 18. Tekrar 2'ye bölünür. 2 bitene kadar devam ediyorum. 9, 15. 2'ye bölünmez. Geçtim 3'e. 3, 5. Tekrar 3'e bölünebilir. 1, 5. 5 de 5'e bölünür 1. Şimdi bunları ne yapıyorum? Çarpıyorum. 2'nin karesi, 3'ün karesi 5. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 çarpı 5'ten. Burası 45 olur. 45 çarpı 4 de 180. 180 dakika kaç saattir? 3 saat. Demek ki bunlar 3 saat sonra tekrar çalıyorlarmış birlikte. O da ne olur arkadaşlar? 14 0 0'a 3 0 0 ekliyorum. 17 0 0'da ne yaparlar? İkinci kez birlikte çalarlarmış. Bu da böyle değişik bir güzel bir soruydu. O yüzden seçtim. 9. örneğimizde işte burada veri analizi olma olasılığı, o da vardı konularda. Olma olasılığı var, onu çözelim. 32 öğrencisi olan bir sınıftan diyor rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı 3/8'dir. Bana kızı vermiş, tamamını vermiş. Ben bunlara K yazalım. Çünkü direkt böyle yapamam. 32 sınıfın tamamı değil mi? 3K bölü 8K. 8K 32'ymiş arkadaşlar. O zaman 3K ne olur? 32'yi 8'e bölerim. 4 olur. Yani K'yı 4 alacağım ben. 3 çarpı 4'ten de 12 olur. Bu neydi üstteki? Kız öğrenciydi. Kız öğrenci 12 ise bana erkek öğrenciyi soruyor. Sınıfın tamamı ne? 32. 12'yi çıkardım mı? 20 kalır erkek öğrenci. Bu kadar. Bu da olma olasılığı. Son soru yine karekök. Bu tarz sorular da çok geliyor. Bana 3 kök 19 sayısını vermiş. Bu sayı doğru üzerinde en yakın hangi doğal sayıdır diyor. Şimdi ne yapacağım? Böyle sorularda 3'ü içeriye atıyoruz. 19 çarpı 3 ne olur? Bakalım hemen. 3 9'un 27'nin 7'si, elde 2 var. 3 1'in 3, 57.
Pardon ya, 3'ü içeriye 9 olarak atıyorum. Bir yerde bir eksiklik var diyecektim. Bir daha çarpalım 9 ile. 9 kere 9 81'in 1'i elde var 8 9 17 171. Bu kök 171. Şimdi şu sayılara bakacağım. En yakın hangisi? 12 nedir? 12'nin karesi 144. Yani kökte 144. 13 169. 14 sanırım 189'du. Bir dakika bunu bir çarpayım. Çok emin olamadım. 4 16 186 mıydı? 196 pardon. 196. Zaten bulduk biz sonucu. 15'te 225. 171 hangisine yakın? 169'a çok yakın. Cevabım B oluyor. Evet, bursluluk sınavında hepinize başarılar diliyorum. Umarım işe yaramıştır çözdüğüm sorular. İsteyen öğrenciler vardı. O yüzden tekrar hazırlama ihtiyacı duydum. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.